Evet, eşinle nerede, ne zaman tanıştın Gökçe'ciğim?
Ya aslında eşimle, kuzenimle oturuyorduk.
Kaç sene önce?
Yani 10 yıl önce.
Oo.
Biz 10 yıldır tanışıyoruz.
Evet.
Eşimin halasıyla benim amcam ahiretli komşular ama ben eşimi hiç görmedim, o da beni hiç görmedi. Bir gün kuzenimle otururken kuzenlerde mesajlaşıyordu, böyle kahkaha falan atıyor. Ne oldu dedim.
Hı hı.
Dedi Mehmet bizi dedi kahve içmeye çağırıyor. Ya dedim saçmalama dedim, hiç zaten dedim modum yok falan. Ya hadi hadi dedi. Ev tipiyle direkt spor ayakkabı giy çıktık. Yani hiçbir makyaj yok, bir şey yok, özenmeden, evet.
Doğal.
Bundan sonra, bundan önce zaten kuzenime sürekli şey diyormuş işte, ben rüyamda birini gördüm, işte onunla evleneceğim. Uzun saçlı ela gözlüydü.
Allah Allah.
Ben rüyamda birini gördüm, evet.
İnanmıyorum.
Çok ilginç.
Vay. Oluyor böyle
Gerçekten öyle ama.
Evet.
şeyler ama biliyor musun?
Çok ilginç.
Gerçekten öyle ama aslan.
Sonra seni görünce.
Ben çok şaşırdım, tüylerim diken diken olmuştu hatta.
Vallahi öyle.
Sonra biz gittik kafeye. Eşim arkası dönüktü. Eşim şöyle bir kalktı, şöyle bir döndü falan. Bir de o zaman fitness çok çalışıyor. Vücut var. Bir de 1.93 boyu. Baya böyle hani şey yaptım, böyle elim ayağıma dolandı. Merhaba falan dedim. Merhaba diyemedim bile. Merhaba falan oldum böyle.
Ha.
O da beni görünce böyle bir hani kocaman adam böyle eli ayağına dolandı. Buyurun tamam gelin gelin falan yaptı böyle.
Allah Allah.
Ama ben orada yarım saat oturduk. Ben hiç muhatap olmadım. Hep kuzenimle sohbet ettim.
Hı.
Sonra yarım saat sonra hadi kalkalım diye de sürekli kuzenimi de hani şey yapıyorum.
Hı.
Hani çok sevmiyorum o tarz şeyleri. Hani dışarıda takılmayı sevmiyorum.
Hı.
Daha çok evdeyim.
Kaç yaşındasın o zaman?
O zaman işte 10 yıl önce 21 yaşındayım.
Yani gençsin, çok doğal tabii, daha heyecanlısın.
Aynen çok küçüğüm. Tarzım değil bir daha. Ben daha evciyim çünkü çok dışarıda olduğum için, üniversiteden dolayı da hiç eve giremediğim için hep evde olmak isterim.
Hı hı.
Sonrasında biz o kafeden kalkıp arkamızı döndüğümüz an kuzenimi aradı. Kesinlikle bu kızı bana ayarlıyorsun. Ben bu rüyamda gördüğüm kız buydu dedi.
Ay canım benim ya.
O zaman da saçların uzun muydu?
Ben evet o zaman uzundu. Çünkü aslında ben orta bire kadar saçlarım hep erkek tıraşıydı. O zamanların acısını çıkartıyorum.
Öyle mi?
Aynen.
Bak olabilir.
Evet.
Benim de ilkokul döneminde hep kısacıktı. Ondan sonrası hep uzun. Bak olabilir.
Evet.
<laughs> Çocukluk travmamız var bizim
Evet,
Evet.
herhalde.
içimde kaldı.
Benim de hep
Evet.
Kesemiyoruz.
öyleydi aslında. Hep küt keserdi annemler.
Aynen.
Nedenini bilmiyorum, sebebini de bilmiyorum.
Öyle mi?
Hep keserlerdi.
Yani okul ortamında aynen olmaz diye.
Hı hı.
Sonrasında zaten çıkar çıkmaz kuzenime böyle söyleyince kuzenim sürekli söylüyor.
Ay canım.
İşte ben de yok yok diyorum.
Evet, bu arada resimlerini de görüyoruz. Çok yakışıyorsun eşinle.
Evet. Burası 5 ay olmuş.
Sonra flört etmeye başladınız.
Evet. Ya ama ben biraz bir ay süründürdüm bunu.
Vay canına.
Evet. Ya istemedim falan. Bir de evlilik teklifi istemeden sonra oldu.
Evlilik teklifi ne zaman geldi?
Şey dedim hani neden önce yapmadın? İşimi garantiye almak istedim dedi.
Vay. Peki ne kadar flört ettiniz? Kaç sene sonra istemeye geldiler?
Yani şöyle 4 yıllık evliyiz zaten.
Hı hı.
Biz 3 yıl nişanlı kaldık.
Nişanlı kaldınız.
Evet, yani iş durumundan dolayı, eşimin işinden dolayı 3 yılda nişanlı kaldık.
Hı hı. Beklediniz.
Aynen bekledik. Bu şekilde sonra zaten evet ben eskiden çok saçımı boyuyordum.
Saç rengini de sürekli değiştiriyormuşsun değil mi?
Üniversite zamanlarında sonrasında çok boyuyordum ama artık hiç boyamıyorum.
Hı hı.
Daha doğal olmayı seviyorum.
Doğal bırakıyorsun. Hı
Sonrasında zaten hemen işte 3 yıl nişanlı bekledik. Daha sonrasında bir de Aslı Hanım bizim, evet.
Evet, uzun boyluymuş. Baksana sen de uzunsun, minicik kalmışsın yanında.
Evet ya ben 1.70'im ama eşim daha uzun olunca yine arada sırıtmıyorum.
Çok çok yakışmışsınız değil mi hanımlar?
Teşekkür ederim.
Çok
Yok,
Maşallah ya.
yakışıklı.
yakışıyorlar gerçekten.
Vallahi siz hepiniz eşlerinizle çok yakışmışsınız.
Evet, gerçekten
Ben çok beğendim
Teşekkür
öyle.
eşlerinizi.
ederim.
Sağ olun.
Senin eşine çok
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Aslı Hanım.
yakışıklı bir çocuk, senin eşine çok beyefendi.
Evet.
Hepsi güzel adamlar. Huylarının güzel olması tabii ayrı.
Sağ olun. Evet, tabii.
Evet.
Ayrı. Hepsi konuştum telefonda.
Evet.
Sınavı geçtiler.
Evet. Aynen.
<laughs> Dur daha seninkiyle konuşmadık.
Bakalım. <laughs> Evet, tam has Adanalı yani o, aslan benimki.
Görüntü olarak tamam. <laughs>
Bir de çok ağırdır.
Bu sen misin?
Bu benim, evet.
Vay.
Evet.
Çok değişik çıkmış.
Evet, çok farklı makyaj sanırım yoğun.
Çok var. Çünkü orada 12 kilo fazlam var.
Yüzün kilo.
Oo.
O mu?
Yanakları tombul tombul duruyor.
Aa.
12 kilo fazlam var.
Yanakları zaten. Bu kına gecen değil mi?
Kırmızı da giyince tabii.
Evet, kına, evet kına.
Kına gecen bu. Ayrı mı yaptın kınayla düğünü?
Kına yaptım, bir gün ara verdik, bir daha düğün oldu. Çünkü arada dinlenmek istedik. Çok yorucu oluyor.
İyi yapmışsınız.
Evet, bu kına girişim.
Başındaki bana şey çok böyle yüksek geldi.
Hı hı.
Hani bir tane kıyafet giyeceğim için bir tane olsun, biraz gösterişli olsun istedim. O yüzden.
Desene biraz da eşimin boyuna yükselmek için diye.
Yani biraz da o oldu zaten ama 10 santim topuklu giydim, 10 taktım ama yine yetişemiyorum aslanım.
Yine yok olmamış.
Yok ya, bayağı yetişmişsin.
Olsun erkek
<laughs> Bence
Evet.
biraz uzun olsun, sıkıntı yok.
bayağı yetişmişsin.
Evet, burada kına videom.
Eşin nereliydi?
Ben çok oynamayı çok
Adana.
Adana dedi, Adanalı,
severim. İkimiz de
Adana, ikisi de Adana
Adanalı.
Adanalıyız, evet.
değil mi?
Ama benziyor, tam Adanalı.
Tam güzel bir düğün olmuştur o zaman.
Evet.
Benim eşim de Adanalı. Bunlar iri ve uzun oluyorlar Adanalılar nedense.
Bindallı sanırım. Ne kadara
Suyundan.
Ya her zamanki gibi susuzluyorum.
kiraladınız ya da satın aldınız? Lafım bölündü ama.
<laughs> Boğazım kuruyor.
Bindallı ya da yani ne deniyordu ona? Kaftan mı?
Şey, ben çok böyle kiraladım.
Ne kadara satın mı aldın, kiraladın mı bu arada?
Şöyle 1700 liraydı.
Hı.
Ben o kadar çok konuşurum ki ve aynen o kadar çok konuşurum ki ben 900 liraya kiralamıştım.
İyi hatırlıyorsun. Ha, pazarlık yaptın.
Pazarlık yapmıştım. Evet.
<laughs>
1700'den 900.
Evet, 900.
Başka elbiseler de görecek miyiz? Sadece şey mi var?
Yok, sadece yani bunu giydim. Dediğim gibi hani en başta da görkemli olsun, bir tane olsun istedim.
Aa, iyi yapmışsın.
Çünkü Adana'da genelde öyle oluyor.
Hı.
Güzel yapmışsın.
Bu hazırlık, şeyde kuafördeki hazırlıklar, bu arabada hazırlandıktan sonra.
Makyajın falan çok güzel olmuş. Bir de eşin de beyaz giymiş.
Evet, eşim şöyle ekru giyinmesini istedim. Çünkü benim eşim çok esmer. Siyah giyerse çok kapatır. Bordo giyerse, yeşil giyerse olmaz diye ben de ekru olmasını istedim.
Hı hı.
Daha şık oldu.
Mantıklı.
Bir de biz gelin alma da yapıyoruz aslanım.
Hı hı.
Dediğiniz beni eve odaya kilitlediler.
Gelinliğini.
Evet.
Kardeşim dışarıda, odada artık kapıyı yumrukluyorum. Çıkalım. Bir saat boyunca alttan sürekli 100 liralar oldu. Kaç lira oldu bilmiyorum ama.
Oo, bayağı verdiler.
Aynen bizde de öyle oldu.
<laughs>
Çünkü bizde herkes atar. Sadece damat değil. Herkes artık kapıyı aç da düğün başlasın, gelinimizi ver diye.
Ama bak şey, gerçekten çok kilo vermişsin sen düğünde.
Orada evet.
Evet, ben çok
Aşırı.
Evet, evet,
Ve
kilo verdim şu
evet.
çok daha güzel
an.
Evet.
olmuşsun. Yani daha iyi olmuş.
Yalnız kınada kilolu, düğünde zayıflamış <laughs> gözüküyor.
Yok, düğünde de
Düğün, evet.
Çünkü burada daha zayıf duruyorsun.
kiloluyum aslında. Burada oturduğum için öyle görünüyor.
Ama fotoğrafçılar bazen şey de yapıyor, montaj da yapıyorlar.
Bence kilo al tekrardan.
Bence onda etkisi
Cidden yani bence.
Hmm.
Montaj.
olabilir.
Photoshop.
Fotoğrafçılar yapıyorlar.
Photoshop.
Photoshop.
Fotomontaj.
Fotomontaj değil artık, daha neler.
Photoshop, montajla alaka.
Photoshop.
Yalnız
Aslı Hanım bence tekrar kilo almalı.
Evet.
Öyle mi diyorsun?
yok canım, hayır hayır,
Bence de.
Bence.
çok iyisin böyle. Bu arada saç tacını bak ikisinde de aynı böyle görkemli seçmişsin. İkisi de çok güzel olmuş.
Saç tacımı kendim kuzenimle oturup yaptım.
Gerçekten mi?
İnternetten baktım.
Becerikli bir de.
Çünkü Aslı Hanım ya maliyeti çok büyüktü.
Ha? Aferin ona.
Biz eşimle kendimiz yaptık düğünümüzü. Ya ailemizden bir şey olmasın diye kendimiz
Ay canım. Aferin.